Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yıllar sonra asansörümüz Allah'ın izniyle yapıldı. Biz de alışmamışız.
Kızlar asansördeyiz de yıllar sonra olmadı. Yani kaç ay oldu ama gene aylar oldu.
Ya 2-3 ay oldu bence.
Evet, asansörümüz yapıldı ve asansörle aşağı iniyoruz.
Şimdi bayram kıyafetleri almaya gideceğiz. Piyasada açarım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi piyasaya geldik. Bildiğiniz üzere piyasaya sel basmıştı diye ondan gelememiştik.
AVM kapanmış da şimdi AVM açıldı ama.
Mozaike mi gitseydik? Çok kalabalık olur burası.
Ay burası çok kalabalık değil mi?
Aynen. Park yeri bulana kadar canımız çıktı. Abdi ne düşünüyor? Şimdi önce bana alacağız.
Hira vlog çekiyor.
Hayır bana.
Önce Abdi'yi alalım, kurtulalım kızım.
Anne hangimiz? Bana da al kurtul Hülya Hanım. Ha, telefonu oraya koymamız gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. Telefonu aldım. Şimdi geçiyorum. Annem de yaşadıysa.
İyi valla alışverişe geldik. Eyvallah. Valla yayındayım. Yok ricam olur.
Yemek yiyeyim dedim. Yemek yedirmedi. Aha bura neresiymiş? Ay koton kapanmış ya.
Aa, koton açılmamış.
Ay.
Koton kapalı, her yer kapalı.
Ay bekleyin arkadaşlar göstereyim. Koton kapalı, açılmamış.
Daha şeyler kapalı.
Neye geldik biz?
Kızlar nasıl olmuşum?
Mozaike gitseydik.
Ay, bugün süslendim kızlar.
Hülya Hanım, hani bana şey ısmarlayacaktınız, cimri olmayın.
Ne ısmarlayacağım?
Milkshake.
Tamam.
Anne size sıkışı sözüm de vardı.
Bugün süslü püslü çıktım kızlar.
Anne.
Sonuçta güzel bir kadınım yani. Bak
Şov yapma. Anne.
şey kızlar işte öyle.
Anne.
Ha kızım.
Squishy de alacaktın hani hatırlatırsam.
Tamam.
O yukarıda.
İleride bir şey alırsan bana.
Kıskanma. Önce sana alıyoruz. O zaman önce bana alıyoruz. Önce bana alıyoruz.
Önce bana al.
Hayır, önce bana alıyoruz. Önce bana.
Herkes bana bakıyor Hira. Ay herkes annene bakıyor. Ay herkes annene bakıyor. Hira ne oluyor?
Sanki diyecekler ne var ki?
Ay. Ay kızlar herkes bana bakıyor.
Şov yapıyorlar.
Hira herkes annene bakıyor.
Bir Esivaki de yok.
Elsi de kapalı. O zaman ne açık AVM'de? Elsi de kapalı. Niye geldi?
Anne, mama bak.
Ay açıkmış açıkmış gel.
Ay iki tane Esivakimiz vardı. Bir tanesi gitti, bir tanesi kaldı.
Tamam kapat Elsi de çek. Çok uzun çekme.
Şimdi Esivaki 2'ye geldik. Dünyanın kargaşası var.
Gerçekten bakmayın bıktım ya.
Çoktan niye gelmedik? Şimdi geliyoruz ki biz. Çek şu kafanı.
Ay ne güzel tişörtler varmış bak.
Bunlar ne kadarmış?
Sonra mama sonra hadi sonra. Sonra hadi.
Ne seçelim?
Ben ne bilmiyorum.
Hadi ya bir şey seçin. Çocuk bölümü nerede?
Kızlar son videoma yorum yapın. Kurban olurum.
Neye geldim ki burada bir şey de yok.
Kırmayın. Benim hayatımın anlamları bebeklerim. Gel önce çocuk ve erkek çocuk bölümüne gidelim.
Gidelim de erkek çocuk bölümü yok burada.
Tamam bizi çek. Ver Abdi bizi çeksin. Bir tane de boydan.
Ben şortumu
2 dakika boydan 2 dakika.
Aa!
Bu ne?
Ha, kızlar şimdi Abdi'ye önce bakalım.
Bu. Aa! Bu güzel, bu güzel.
Ver Abdi bizi çeksin. Bu erkekler için mi? Bu erkekler için mi Abdi?
Arka. Erkek erkek.
Bu ne?
Bu çok güzel.
Anne radyo bu çok güzel.
Aa.
Arkası bu canım.
Arka kameradan çekiyor.
Öyle.
Kızlar dur Abdi'ye bir şeyler buldum kızlar.
Onu bu.
Kızlar bir güzelliğime bakın. Nazar değecek bugün bana.
Şov yapma.
Tam arka kameradan çek. Teşekkür ederim.
Abdi bunu almak istedi.
Ya neymiş? Fitmişim zayıfmışım. Kızlar bu arada bu balkon çıkacağız çıkacağız.
Ne oldu ha bak.
Uzaktan.
Al. Ya saçmalama dur.
Ulan ne saçmalaması? Niye işte?
Aa.
Yukarı çık.
Ya pantolon var sıkışıyor.
Gel burada.
Ya benle dalga geçiyorsun.
Tam bu oldu. Bence olur.
Ya çıkar yürü git sen de.
Tam yürü kabinde yürü. Tamam tamam. Tam yürü kabindeki kızlar.
Allah'ını seviyorsan çıkar ya.
Tamam yürü kabinde gel gel tamam tamam. Tamam kızma evladım yavrum. Ver tamam. Annem bugün güzel olmuş lütfen. Dikkat çekiyorum herkes bana bakıyor zaten sus.
Tut. Al bu ikisini. Alıyorsan al ha.
Tam şu ikisini al.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Abdi'yi aldık. Sıra bana geçecek. Kabinde üstüne denerlerse. Arkadaşlar kardeşim giyindi.
Bence bu güzel oldu.
İkinci takıma.
Bence bu güzel. İkisi de güzel değil mi?
Arkadaşlar kardeşimi aldık. Sıra şimdi bende.
Kızlar. Abdi ablan kabinde. Sen kendi kıyafetlerini aldın. Sıra ablanda dur bir gelsin. Abdişim benim.
İnşallah onunki de benimki gibi kısa sürer. Onunki hep uzun sürüyor anne.
Bence çok yakıştı da biraz şey. Bilmiyorum. Abdişim ablan için tişört baksana Abdi. Ablan için tişört bak. Hira için tişört bak. Tabii kendine aldın keyfin yerinde.
Neye bak?
Bence bu oldu.
Bu oldu. Arkadaşlar bunu çok beğendim.
Bu 26. Bu nasıl?
Aa.
Bence bu güzel.
Ama mavi var.
Bence bu güzel.
Mavi de iyi.
Tamam da mavi olması gerekmiyor ki, ne alaka?
Aha, ne buldum?
Şey YouTube videosu. Bence kız olmaz. 100 lira.
Ya 100 lira cimri.
Ya bence o güzel işte.
XM.
Yapacak bir şey yok kızlar.
Anne
Senin kız çok çirkin.
Başka bir tane de şunu dene.
O X'le. Ne alacağım?
Güzel olmadı <laughs> benim suçum.
Anne.
Ya ya. Ya Lidya Ece.
Düzgün çık ha.
Değil mi? Tamam annem sen zaten fitsin kızım. Güzel değil mi?
S olur. S. S.
S olur, gir dene. Dene dene.
Denemek istemiyorum.
Annem denemeden olmaz. Bir dene, belki çok açık durur. Sanki çok çok açık durursa olmaz. Kabul etmiyorum. Normal.
Ah.
Anne.
Ha.
Anne.
Ha.
Kapatayım.
Kapat şimdilik kap. Kızlar bence çok açık oldu ya Hira.
Beyaz daha açık ne diyor?
Dön bakayım. Kızlar nasıl sizce? Saçlarını kaldır aşkım. İnsanlar görünmesin arkada, o tarafa geç. Olmadı değil mi kızlar? Çok açık oldu ne?
Anne ya. Beyaz daha açık, ona bir şey demiyordum ama.
Ne bileyim.
S yazdayım.
Tamam al onu, al bayram için al. Tam ikisi güzel hadi.
Başka? Bir tane salaş alacağım abla.
Tam bir tane de, tam bir tane de salaş al hadi yürü hadi.
Hadi 3, 2, 1 kapattım.
Kaç beden bu?
Bir dönse. Ay böyle şeyler kızıma yakışıyor. Böyle şeyler yakışıyor. Ya Ahmet sizce bu iyi. Bunu deneme. Bunu hiç denemesin. Bu iyi mi? Bunu alacakmış. Hira bir karar ver bak, artık çıldırıyorum ha, yeter artık.
Pembe olsun pembe.
Vallahi çıldırdım ya.
Ya dibimize girme abi. Onu sil yeniden açık.
Beğeniyorsan. Hayır hayır.
Anne çok dibe giriyor.
Bir şey olmaz. Dibine girse ne olmuş? Çeksin. Dibe girme. Lilasını beğenmişler.
Lila.
Ya beden yok bunlarda, yürü.
Yürü tamam, üstündeki krobu al.
Üstümü değiştireyim ya.
Bunu alma. Bu krop.
Çok güzel.
Bu krop ama uzun kızlar, ne olacak ki, bir şey olmaz.
Anne.
İkisini alıyoruz.
Burnunla mı oynadın?
Hayır hayır böyle ya.
Ha.
Arkadaşlar şimdi kasadayız.
Uzun değil değil mi bu? Bak.
Çorap aldım bir de atlıya kızlar.
Kısa çoraplar değil mi?
Ara akım olsun.
5 tane.
Şimdi sırayı bekleyeceğiz. Aa, bileklik varmış. Bana göre değil. Aha, kız çoraplarına yavaş yavaş geliyoruz.
Hani burada bekle, ben oraya geçeyim, belki orada şebekle çeker.
Ya.
Ha.
Sıra ne olacak?
Sırayı sen bekle. E sırada bekle, ne olmuş?
Beklemeyeceğim, ben de geliyorum.
Bekle işte sırada.
Niye? Şimdi. Çorap alacağım ha. Anne. Sahip çorap olsun. Beğendiğim çorap. Anne bunu istiyorum. Nasıl? Güzel.
Bu şapka erkekler için.
Bak burada kız için.
Bana ne? Bana ne? Bakayım kaç TL.
Ne kadar? Kolum gitti. Çok sıkıldım ya. Ne hadi ya.
Tamam.
Sıkıntıdan patladım.
Seni bekliyoruz kaç saattir. Evet.
Bekle, ne yapayım, sıradayız işte, sıra çok.
Mena. Kolum gitti. 9. Benim pantolonum zaten 400 liraysa bir şey değil.
Benimkilerin hepsi 600 gibi bir şey.
Hiç çekmeyin.
Elbiseleri sadece. Yani sizi çekmiyorum.
Yani.
Aa anne bak ne buldum.
Ne buldun? Onun yerine onu al o zaman.
Tam bu güzel olan.
Ver bu çorabı indir o zaman. Onu al.
Arkadaşlar annem hesap yapıyor herhalde, çok tuttu. Şimdi vanilyalı dondurma alacağız.
Al.
Üstüne çikolata sosu yok mu?
Çikolata sosu yok mu? İstemiyorsan ver. Beğenmedim. Ne kadar ikisi? İkisi 30 tamam. Vallahi bilmiyorum gidip ne yemek yapacağım bilmiyorum. Daha eve gidip kıymalı makarna yaparım.
Benim kalp olmuş bak.
Makarna yaparım. Ya Ahmet Spor kankam benim. Teşekkür ederim. Kart var mı? Kart geçiyor mu? Videosu çek. Millet seni bekliyor ya. Ya YouTuber ol ya da ol.
Arkadaşlar dondurmam çok be.
Ya düzgün doğru düzgün bir YouTuber ol ya da olmayacaksın. Çocuk oyuncağı değil. Annen gibi ol.
Cimri.
Vallahi ya ol ya olma. Ben nasıl yayıncıyım?
Arkadaşlar
24 saat yayın yapıyorum. TikTok'un hakkını veriyorum.
ya Rabbim. Arkadaşlar dondurmamı çok beğendim.
Tamam beğendin anladım tamam.
Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Ben tavuk dünyası her zamanki gibi seçtim. Yemekten sonra büyük ihtimal eve gideriz. Evde açarım.
Yok birazdan yemekte de çekeceğim seni. 1, 2, 3 dakika.
Yemekleri tamam. Arkadaşlar şimdi tavuk dünyası yiyeceğiz. Tavuk dünyası çok seviyorum.
Ay, ay.
Açma.
Ana bu Şükrü kim kız?
Tasma da son yersin.
Seni takip etmişler. Ay çok teşekkür ederim. Özelmiş. Ya Şükrü teşekkür ederim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ay kıskananlar çatlasın. Şükrü hoş teşekkür ederim.
Tavuk dünyasına ölüyorum.
Şükrü çok teşekkür ederim ya. Kesene bereket. Kız Marina teşekkür ederim ya. Ya çok teşekkürler.
Güzel.
Thank you.
Güzel yalnız
Ya Şükrü çok teşekkür ederim.
Almanca mı söylüyor?
Kapatmadın değil mi?
Yok.
Arkadaşın görünmesin.
Yok, görünmüyor.
Tamam, konuşabilirsiniz ama şey, hani biraz Almanya'dan sana bahsediyorum. Almanya'yı istiyorum. Belki ben de. Şükrü çok teşekkür ederim.
Zehra değil mi?
Şükrü yazın kalp bırak ya.
Zehra nasılsın? Yorum yazar değil mi?
Şükrü hoş teşekkür ederim. Ya şarjım bitmesin ya. Biterse üzülürüm.
Anne.
Bana değmedim canım.
Der voll wenig Fleisch reingetan.
Bana paket yapmışlar kız sağ olsun.
Senin paketin gelmedi.
Valla gerek yoktu ya. Kal aşağıda arabada.
E git getir bir zahmet.
Halim yok vallahi. Maya mama alalım. Bak mamayı unutma. Maya'nın mamasını alalım.
Yeter. Anne.
Ya Beyda aşkım. Çok Beyza teşekkür ederim aşkım.
Anne.
Şükrü hoş sana da teşekkür ederim Şükrücüğüm.
Anne.
Ya.
Yeter.
Kaç dakika oldu?
2 dakika.
E tamam ki. Ver kapat ver.
Arkadaşlar eve gidersek evde açacağım.
Güzel mi?
Ben bu yazı çok seviyorum.
Abdüşüm güzel mi?
O yemekten hiç bakıyor mu?
Saldır. Ne alacaksın?
Bilmiyorum. Şu slime şeyini beğendim.
Hira rica ediyorum yeter. Ayakkabın da hayırlı olsun kızlar. Ayakkabısını az önce Almanya'dan bir arkadaşımız vardı. O aldı, Hira'ya hediye etti. Ben almadım bunu.
Şöyle sıkıcı alacağım.
Ne kadar onlar?
120.
Hira yeter. Ne için alacaksın? Ne yapacaksın onları?
Şuraya sıkılıyor, oynanıyor.
Bırakır mısın onu? Evde kendin yaparsın. Yürü hadi yürü.
Sıkışı evde yapılmıyor canım.
Sen de mi kuş istiyorsun kız? Ne yapacaksınız?
Ben bundan bir tane.
Kız kurban olurum ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Tamam al iki tane al.
İki tane tamam. Aşko sen neyle istiyorsun?
Ya aradığım şey var.
Ben şu ikisini alıyorum.
Adam dedi orta bölümde. Orta bölüm nerede?
Orada.
Ne istiyorsun? Söyle sen ne istiyorsun?
Ya bir şey yok dedim.
<clears throat>
Söyle.
Orta bölüm bura.
Hira nedir o?
Hem sıkışı hem bu sıkışı alıyorum.
Sadece squishy kendine ve arkadaşına.
Tamam ya. Bıraktım. Bunu alıyorum.
Ya hadi gel.
Ben hadi bu çileği aldım. Çilek mi cupcake mi?
Abdi. Abdi hadi gidelim oğlum, sen bir şey alma aşkım, gel. De Abdi yeter, ne cimri olma. Bugün bir sürü şey almış hala diyorsun cimri olma.
Aldım bunu. Bulacağım onu. Puppy köpek yavrusu. İngilizce.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Şimdi bayram üstlerimizi de aldık. Bayram üstümüzü size gelip göstereceğim. Arkadaşlar bu benim bayram elbise olarak ben elbise istemedim. Pantolon üst istedim. Bir tane mavi pantolon, bir de üstüne crop bir üst tercih ettim. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.